Ben böyle bir görev arıyorum işte abi. Aynı zamanda abi YouTube videoma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi özledim seninle video çekmeyi ya abi ya. Her a- Heh.
Bak şimdi burada ne diyor? Burada bak adam anlatıyor bak.
Anladım, anladım.
Ya sadece bir tanesine gitmemiz lazım ya da hepsine gidebiliyoruz.
Gel o zaman bir tanesine gidelim seninle. Hangisine gidelim? Sen bir tanesini işaretle. Seni hemen götürürüm abi oraya. Gençler bu arada YouTube videomuzun altında Twitch adresimiz var.
Dur bakalım seçelim hangisi bize yakındaysa.
Twitch adresimizden Twitch kanalımıza gelip bizleri takip etmeyi unutmayın. Kesinlikle bak ha.
Bu adam konuş.
Kesin. Aynen abi.
Bu adam işte anlatıyor orada aslında.
Allah tamam dur o zaman geri geri gidelim.
Benim anladığım kadarıyla anladığım kadarıyla şey diyor.
Gençler kesinlikle videomuza abone olup like atmayı unutmayın ha bak kesinlikle düşüncelerinizi de yorum kısmına yazın.
Bir tanesine gitseniz yeter diyor. Ama hepsine gidecekseniz hepsine gidin. Yani orada silah
Aynen. Gidelim bakalım ne olacak ne verecek şimdi anlarız. Vallahi abi özlem özlemişim ya seninle. Yani G T beş oynamayı, video çekmeyi. Nazlı Hanım'a ne oldu ya? Nazlı Hanım vardı.
Fazla Hanım bıraktım istediğim gibi karakter olmadı.
Allah ya. Neyse sağlık olsun ya.
Tam istediğim gibi oldu, bu sefer de şey oldu. Ee,
Vallahi videomuzun altına Allah videomuzun altına yorum gelmiş ya. G T beş videosu ne zaman gelecek demiş.
vallahi mı? <laughs>
Vallah Nazlı Hanım'ı sevmişler. Buraya geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Dur. Burada silahlarımızı alalım. Adam öldüreceğiz. Bakalım bakalım ne yapacağız burada. Abo adam öldüreceğiz.
Öldürecek adamlar var.
Buradan bu elemanı mı alacağız?
Vallahi bilmiyorum, bakacağım daha.
Hmm, okey. Ben şunları sağdakileri alayım, soldakileri alayım. Hop öldürdük. Abi bu kadını almamız lazım.
Ha, yine o B C onlara mı?
Aynen abi. Yine onlara gidelim. Bu kadını kurtaracaktık zaten. Dur bakalım. Kurtardık. Kurtardık. Kurtarma değil de aslında da. Neyse bin abi arabaya.
Oradan bilemiyorum, sen gel biraz.
Gel abi. Arabayı nasıl durdurdum ama görüyorsun değil mi? İş.
Oğlum kim bu ya? Beni Kimito abi bu ya.
<laughs>
Ben diyorum Beni Kimito'ya karşı gelmeyin diyorum. Kimse anlamıyor.
Doğru söylüyorum vallah. Sen işaretle.
B C.
Ah süper. Ya abi seninle var ya şu oyun oynamak var ya beni hızlandırıyor ya. Bir şeyler oluyor bana.
<laughs> Tamam, tamam sen gide dur, geliyorum hemen.
Tamamdır. Neşelendim ya. Ya arkadaşlar videomuza like atın, abone olun ya. Açıklama kısmında Twitch adresimiz var. Twitch adresimizden Twitch kanalımıza gelip bizleri takip edin ya. Ya arkadaş biraz destek çıkın bize ya. Bak sizin için video çekiyoruz ha. Ha biliyorum bak, bak gittim sizin için gittim tıraş oldum geldim ha, bak yüzüm parlıyor değil mi? Sırf size saygımdan dolayı tıraş oluyorum ya. Saygısızlık olmasın diye. Ya böyle bir kardeşinizi niye desteklemiyorsunuz siz ya? Ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi ya. Götünü kıvırtanlara abone oluyorsunuz ama like atıyorsunuz ama ünlü ediyorsunuz ama onları. Biraz da bizi ünlü edin. Gidin dört beş tane hesap açın. Gelip takip edin, abone olun. Like atın, yorum yazın. Hoş geldin abi.
Bak bunu var ya Mehmet'le falan da oynasak böyle.
Aynen abi. Ya işte abi ya var ya yani süper olurdu ya.
Artık
Ciddiyim anlamda süper olurdu ya.
Yorumlar morumlar her şey atacak yani.
Ya tabi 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 tabi. Hemen şunları hemen bunları indirelim. Vallahi abi.
Lan ben siz benim kardeşim vuruyorsunuz lan siz.
Oo, bir tane daha kaldı. Ha, bu da öldü. Ne oldu? Tamamdır abi. Bunu da hallettik. Gel. Diğerine gideceğiz.
Hmm.
Basitmiş ya görevimiz. Şimdi de B'ye gideceğiz.
Basit
Sen yine işaretlersin abi.
Benim sana demek istediğim ne biliyor musun? Orada bir de e, başka bir görev vardı.
Aynen abi. Aynen abi.
Ha o görevde öyle bir tanesine gitsen Hı hı, aynen öyle.
Ha, He he. Anladım. Ya anladım anladım.
Silah verecek.
Ya bunu yapmıştık ya, hatırlıyorum ya. Bunu yapmıştık. Aynen.
Burada biz şimdi heist görevi kuruyoruz herhalde.
Olabilir, olabilir. Adamlar dışarıdaysa arabadan inmeyek ya olmazsa.
Ben arabaya
Bilmiyorum da yani. Gerçi sen insan de olsun.
Ha,
Sen güçlüsün. Hop geldik. Şimdi burada, burada kopacağız. Oo ne güzel. Tamam bunları ölüyordum vallahi, sen kurtardın beni. Tam da ölüyordum ha. Şimdi arabaya bindikten sonra galiba bize bir rotasyon verecek. Aynen abi.
arabaya
Aynen de oraya gideceğiz. Sen tekrar işaretle abi.
İşaretledim mi?
Aynen işaretle sen. Abi şu görevleri var ya, seninle birlikte yapmak harika bir şey ya. Ya bazen vermiyor abi. Ya bazen gösteriyor kendisi. Bazen de vermiyor. Aynen. Biz kendimiz işaretliyoruz. <laughs> Bu arada abi YouTube'daki izleyen gençler bize abone olup like atmayı unutmasın değil mi? Her zaman söylüyoruz bak bunu gençler.
Aynen öyle.
Abone olun, like atın. Videomuzu paylaşın. Aynen ya vallahi ya, millete abone şey yaptılar, ünlü ettiler. Aynen vallahi süper olur. Elimdeki silah var ya müthiş. Adamlar hep kafadan bir tane kaldı. Tamamdır. Şunun yanına gidelim. Şunu da halledelim. Ben gideyim onun yanına hemen. Tamam. Şimdi arabaya bindikten sonra yeni bir... Şu an telefonla konuşuyorum ben. Telefonla konuşmasının bitmesini bekliyorum. Bu arada gençler bakın kesinlikle ama bak kesinlikle açıklama kısmında Twitch adresimiz var. Twitch adresimizden Twitch kanalımıza gelip bizleri takip etmeyi unutmayın. Bak canlı yayınlar orada oluyor. Ben YouTube'dan yayın açmıyorum. Vallahi şu an beni telefonla konuşturuyor. Ee, şu an hareket edemiyorum. Beklememi istedi. He, tamam tamam. Telefon görüşmesi bitti. Sen mi süreceksin abi, ben mi süreyim? Fark etmez de. Olur olur. <laughs> Eee ne yapıyorsunuz gençler, nasılsınız?
Orada bir ehliyetim var.
Oyunu hemen duraklatıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, güzel arkadaşlarım, minik arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Bak bize bizlere abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bak açıklama kısmında Twitch adresimiz var. Twitch adresimizden Twitch kanalımıza gelip bizleri takip edin. Devam ediyoruz. Aynı zamanda açıklama kısmında Discord adresimiz var gençler.
Gördün mü birisini?
Vallahi Discord adresimize gelmek isteyen gelsin ama ya ben aktif olurum. Benim götüm başım ağrı oynamaz. Ben uslu bir çocuğum. Ben şımarık olmam. Hani ben gelirim, sohbet muhabbet ederim. Ben çağırma, benim anam babam nenem dedem kızmaz derseniz gelin. Onun haricinde gelmeyin, atarım bak. Anlatabiliyor muyum? Bak gelirsiniz, sizi çağırırım, muhabbet sohbet ederek, diğer gün gelmezsiniz atarım bak. O yüzden gelecekseniz adam gibi gelin, sohbet muhabbet oyun oynamaya falan gelin. Eğlenelim edelim, sıkıntı yok. Ama onun haricinde bak ben bahane ve yalandan hoşlanmam. Geleceksiniz gelecekseniz adam gibi gelin, sohbet muhabbet edelim. Onun haricinde gelmeyin, atarım zaten geleni. Bir de geleni öpüp de atarım ha. Öpmeni atmam. Öpüp öyle atarım. Bu yüzden hemen abone olun. Like atın. Hmm, şimdi. Abi search diyor. Ee, biraz ileri gitsene.
Ha, şu sarı alanda arayacağız bunları.
Bunları büyük ihtimal şu binanın altındalar ya. Bunlar da olabilir. Nerede acaba? Biraz ileri git, ileri.
Ama orası sarı alan dışı.
Dur ya da ben sürüm mü?
Sarı alan.
Şey yapayım hemen. Direkt arayayım. Hızlı buluruz ya. Bunlar bir yerde saklanıyordur. Hızlı hızlı gezmemiz lazım. Ya bunlar buranın altında tahminimce.
Şey yok, zaman yok nasıl?
Zaman yok ya, buluruz ya. Ne olacak sanki, işimizin adı ne? Vallah. Bakalım bunlar nerede? Nerede olabilir ki bunlar tahmin? Search diyor ama. Burada olamaz değil mi? Bura... Yok burada olamaz. Şurada olabilir.
Oraya bir daha vur.
Yok kırılmıyor. Bunlar ileride bir yerde falandır ya. Çatıda değildir değil mi? Çatıda olamaz. Olur sen. Aa burada burada abi. Burada bulduk. Gel. Vallahi hack diyor abi. Burayı nasıl yapacağız? Abi bu ne?
Diyor.
Bunu sen anlıyor musun? Aa öğrendim biraz. Öğrendim öğrendim. Kolay. Yok. Hmm. Şimdi burada ne yapacağız? Search diyor yine abi. Ara diyor. Neyi arayacağız ki biz? Ha ha şu.
Şunun fotoğrafını çek dedi abi. Şunun fotoğrafını çekin ben. Çık abi oradan önümden.
Bunu
He bunun fotoğrafını çek dedi. Tamam ben çektim. Şuranın da istedi. Bir sen çeksene. Belki sen çekmeni istiyor.
fotoğrafları şey makinenin olduğu yerden.
Galiba. Olabilir. Sen bir dene. Tamam. Gel şunu çek. Ha.
Bak gördün mü oldu.
Aynen. Şunu çek abi. Demek ki sen çekmeni istiyor. Çek çek. Çek onu çek. Tek foto diyor. <laughs> Yanlışlıkla sen çekmişim. Gençler ne yapıyorsunuz gençler? Var mı canlı yayında kimse? Gelin birlikte G T beş oynayalım, mutlu olalım, huzurlu olalım. Var mı ekonomimizden memnun olan? Ya arkadaş ben ekonomiden memnunum. Benim için hayat on numara. Ben aç değilim. Siz nankörsünüz, siz iş beğenmiyorsunuz diyen arkadaşlarım var mı? Hemen abone olup like atmayı unutmayın. Çektin mi? Tamam, adamlar geliyor. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Düşmanlar geliyor. Ben bunları hallediyorum. Hallettim ben bunları. Hala search diyor. Eee... Başka yapmamız gereken bir şey var mı acaba? Ben bunları öldürdüm mü? Öldürdü beni. Aa, ölmemem gerekiyor abi daha. Sarı şey ne çıktı?
Ha bir daha.
Ölmememiz lazım bir daha.
He anladım.
Heh.
Alandan dışarı çıktığımız zaman sarı işaret çıkıyor. Sen öldün mü?
Buraya gir diyor da burada ara diyor ya. Yok yok iç, içeride ara diyor abi.
Arabaya binsene. Ama içeride sarı işaret çıkıyor.
Dışarı çıktığımızda şey oluyor. Dur belki bunun fotoğrafını falan çekemiyor muyum?
Maşallah ya.
Bunu çek bunun abi.
Şey oluyor.
Çabuk çabuk bunu çek. Ben seni koruyorum gel. Daha üç tane daha fotoğraf. Ben koruyorum seni.
Ha fotoğraf işareti şimdi çıktı ya.
Çek şimdi abi onu. Şunu da fotoğrafını çekmemiz lazım. Şunu da çekersin. Ben geziyorum, çıkartıyorum fotoğrafını. Tamam abi şunu da çek abi hızlı hızlı. Bak şuradakini çek. Karşıda. Bu bu abi. Çekiver hani bunu. Bunu çek.
Şunu mu?
He bunu çekeceksin. Gözüküyor zaten yeşil. Al al. Ha tamam bunu da çek abi. Bunu da çek, bu da son. Ondan sonra gidebiliriz. Hemen şunu çekeceksin. Çek abi şunu. Heh, çektin mi? Sen onu çeke dur, ben arabayı alıp geleyim. E bin abi arabaya. Şimdi ne diyecek? Ha key kartı al diyor abi. Şu heh, al, alıversen.
Şurada kart. Gördüm gördüm gördüm.
Alır mı? Heh, buradan ayrıl diyor abi. Sadece buradan ayrıl diyor. Bundan sonra bitiyor galiba. Başka bir şey yaptırmaz. Sanmıyorum. Sadece oradan ayrıl dedi. Bakalım ne olacak. Heh, bitti. Bu kadardı. Bu videomuza konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum sana. Vallahi kral adamsın. Seni çok seviyorum biliyorsun yani. Gençler videomuza like atıp e, kanalımıza abone olup düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın.
İyi güzel ya.
Kesinlikle açıklama kısmında Twitch adresimiz var. Twitch adresimizden Twitch kanalımıza gelip bizlere orada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi düşüncelerinizi yorum kısmına yazın. Ona göre G T beş videoları çekebiliriz.
Siyah ekranda mısın sen?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Mua.